Ah, pek gürültücü bir giriş oldu ama ruh halim şu an böyle, ne yapayım? Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Grammy için hazır mısınız? Bu yıl Power TV'den canlı yayınlanacak. Öyle link peşinde koşmak yok. Ama sadece ana gösteri Power'da olacak. Onun haricinde saat gece 10'da premier gösteri var. Bu bölümde bazı adaylıkların kazananları açıklanıyor. Bizim en iyi grup dalındaki adaylığımız bu bölümde açıklanabilir. Umarım hakkımız yenmez. Gece 1.30'da da kırmızı halı töreni var. Bunlar için aşağıya ayrı bir link bırakacağım. Azerbaycan saati verdiğim saatlerden bir saat ileri olacak. Yani 11'de premier, 2.30'da ise kırmızı halı var. İzleyemeyenler için Power TV yayın akışını da bırakıyorum. Tekrarını izleyebilirsiniz. Peki bizim karantinası biten çocuklar orada olacak mı? Jungkook'un karantinasının bittiği bugün resmi olarak açıklandı. Jungkook boğaz ağrısı dışında semptom göstermemiş ve karantinasının bitiminde yapılan testin sonucu negatif çıkmış. Böylece Grammy'ye katılacağı onaylandı. O da, Hobi de, Seokjin de kardeşleriyle beraber sahnede olacak. Şimdiden gezmeye bile başladılar. Hani geçen Jimin, Namjoon ve Yoongi Silk Sonic konserine gitmişlerdi ya. Taehyung neden yok diye merak etmiştim. Ama meğersem karantinadaki kardeşlerini beklemiş gitmek için. Ayağının tozuyla Las Vegas'a gelen Hobi abisini ve karantinası yeni biten Jungkook'unu alıp Silk Sonic konserine götürmüş. Ailecek özgürce Las Vegas'ın tadını çıkarıyorlar. Çok mutluyum. Şöyle de bir fotoğraf paylaşarak bizi haberdar ettiler bundan. Anderson .Paak da paylaşım yaptı kardeşlerim diye. Bir işbirliği beklesem çok mu ileri gitmiş olurum bilemem ama çok istiyorum. Hele şu Hobi'nin tarza bakın. Gözlüklerin olaydım Hobi dedim görür görmez. Jungkook'un koca şapkası ile tatlılığı, Taehyung'un öldürücü duruşu her zamanki gibi. Fanın birinin anlatımına göre Treasure Anderson konser sırasında BTS için gürültü yapın demiş ve ekran onlara dönmüş. Bunları anlatan kişi yaydığı güneş ışığından dolayı Hobi'nin 3 mil uzaktan bile fark edildiğini söylemiş. Canım oğlum. Yine başka biri daha çocukları dans ederken eğlenirken gördüğünü söylemiş. Jungkook ve Taehyung Leave the Door Open şarkısında dans etmişler birlikte. Keşke bir video, bir fotoğraf olsaydı ama asla olmayacak çünkü yasakmış. Bir yandan da iyi bir durum. Doya doya özgürce eğlenmişler. Ama Seokjin'im yok. O hiç görünmedi Las Vegas'tayken. Ne yapıyor acaba? Parmağı iyileşti mi? Herkes onun için endişeli. Gündemden düşmüyor ismi. Bu geceyi iple çekiyorum. Grammy'nin yayınladığı videoya bakılırsa üyeler için iki masa ayrılmış. Masalar 4 kişilikmiş. Bizim çocuklar masaları birleştirmezse ya da kucak kucağa oturmazsa ayrı oturacaklar gibi duruyor. Bu hiç hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Halsey de bizim çocuklarla yakın oturacakmış. Aynı masada oturacak diyenler de var. Bu arada gecenin yıldızı Bangtan sahnenin en önünde merkezde oturacak.
Dilerim ki hak ettiğimiz ödülü de alırız da daha fazla prim için kullanılmayız. Çünkü tartışmasız onlar dünyanın en büyük sanatçıları. Pekala, siz neler düşünüyorsunuz? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.
Ya.